Ne kız ıslanmışsın? Ha? Şu haline bak şuna. Şu haline bak. Dur şunu sileyim seni dur. Gel. Gel bakalım gel. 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 Kız gel buraya. Gel sileyim seni sileyim. Bak korkuyor ondan da kaçıyor ya. Gel kızım gel. Gel. Gel hadi. Islak her tarafın. Gel. <laughs> Seni seni seni. Seni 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 seni. Dur silelim seni dur dur dur. Her tarafın ıslak ıslak. Islak her tarafın ıslak. <laughs> Islak kız her yerin.
Kız canlı gibi valla.
Helal olsun sana birader. Teşekkür ederim. On numara şerefsiz. Yavruyu da unutmuşsun bakalım.